Palamut ucuzladı ama ekmek israfı da bitmiyor. Dünya genelinde milyonlarca insan açlıkla boğuşurken Türkiye'de her gün 7 milyon, evet 7 milyon ekmek çöpe gidiyor.
Türkiye'de en çok ne israf ediliyor?
Ekmek.
Ekmek.
Ekmek, evet. Ekmek.
En çok ekmek gidiyor.
En çok ekmek israf ediliyor.
Herkes cevabı biliyor.
Balıkçıların yüzünü palamut
Türkiye'de en çok ne israf ediliyor?
Ekmek.
Ekmek.
Ekmek, evet. Ekmek.
En çok ekmek gidiyor.
En çok ekmek israf ediliyor.
Herkes cevabı biliyor ama yine de israfın önü kesilemiyor. İsraf mı ediyorsunuz hep ekmekleri?
Ya biz etmiyoruz, edenler çok yani. Mesela benim gelinlerim ediyor.
Çok mu ekmek satın alıyorlar?
Tabii ki alıyorlar, sonra yemiyorlar, çöpe gidiyor işte.
Türkiye'de ekmek israfı korkutucu boyutlara ulaştı. Günde 7 milyon ekmek israf oluyor. Pandemi döneminde un, maya, kabartma tozu gibi ürünlerin satışında patlama yaşandı. Kısa bir süre ekmek satışlarında azalma oldu belki ama israfın boyutu değişmedi. Evde de yapsak, fırından da alsak ekmek israfının önüne geçilemiyor. Öyle ki Türkiye'de günde tam 7 milyon ekmek çöpe gidiyor.
Özellikle müşterilerin geliş gidiş alışverişine göre ekmekler çıkartıp bizzat israfa sebebiyet vermemek için ekmek sayılarını ona göre belirliyoruz gündelik olarak.
Tüketiciler ihtiyacı olandan fazla ekmek alıyor. Evdeki bayat ekmek yerine tazesini tercih ediyor. Hal böyle olunca israf kaçınılmaz oluyor.
Benim gelin var, söyleyeyim. Torba torba atıyoruz. Günah günah, onu arayacaklar.
Uyarıyor musunuz kendinizi?
Ben ölsem ben dayak yerim.
Fazla alıyorlar, sonra da bayatlıyor diye tüketmiyorlar, atıyorlar maalesef.
Bilinçsiz tüketim israfı korkutucu boyutlara ulaştırdı. Türkiye'de her yıl 1.7 milyar ekmek çöpe gidiyor. İşin maddi boyutunu da düşünecek olursak neredeyse bir servet göz göre göre eriyor. İşin maddi boyutu da var.
Çok yüksek. Tonlarca ekmek ve bunu liraya çevirdiğimizde de o da bayağı bir fazla.
Beslenme alışkanlıkları ile ilgili bence israf, yani çok fazla fazla ekmeğe yüklendikleri için <laughs> fazla israf oluyor. Daha fazla.
Düşüncesiyle alıp sonra atıyorlar.
Gözleri doymuyor.
Hiç israf yok bizde.
Değerlendiriyorsunuz sürekli.
Her türlü şey yapıyoruz yani. Hiç kalmıyor ekmek yani.
Ekmek israfını önlemenin yolu bilinçli tüketici olmaktan geçiyor. Hem cebimizi hem ekonomimizi düşünerek ihtiyacımız kadar ekmek satın almalıyız. Kaç ekmek alıyorsunuz?
2 tane.
Kaç kişi var evde?
Evde 3 kişi var.
Yetiyor mu, artıyor mu?
Yetiyor, arttığı da oluyor.
Artınca ne yapıyorsunuz? Çok önemli bunu.
Yumurtalı ekmek yapıyoruz ya da fırına veriyoruz.
İsraf yok.